Sevgili dostlar, bugün sizlere Aycan Yanaç'ın futbol hayatını anlatacağım. Birçoğumuz onu Survivor'da oynadığı güzel futbol ile tanıdı. Survivor canlı yayınında futbola abisi sayesinde başladığını belirtti. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya Nürnberg'de doğan genç sporcu futbola Nürnberg ile başlamış, daha sonra Köln'le devam etmiştir. Türkiye Kadın U on dokuz takımında kabul edilen Yanaç, ilk kez dört Ağustos iki bin on beşte Bosna Hersek'e karşı UEFA Geliştirme Turnuvası maçında oynamıştır. iki bin on altı UEFA on dokuz yaş altı Kadınlar Şampiyonası'nın elemelerine iki maçında yer alan Yanaç, yedi Nisan iki bin on sekizde Estonya ile dostluk maçında Türkiye Kadın Milli Takımına ilk kez çağrılmıştır. Ülkemizde A Milli Kadın Futbol Takımında forma giyen sporcu forvet mevkisinde oynamaktadır. Benim kendi düşüncem, eğer aklını futbola verirse neden kadın futbolunun idolü Alex Morgan olmasın? Ama bunun için çok çalışması lazım. Yeteneği var.
Ve Türk futbolunun bayanlardaki önemli yıldızı Aycan.